Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra tekrardan bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Öncesinde güncelleme ilk geldiğinde ben <laughs> videoya bastım zannediyormuşum. Öyle 20 dakika kendi kendime konuştum. Baktım ki basmamışım. O video gitti. Yani daha önce video açacaktım ama atamadım. Şimdi neyse, başta gördüğünüz gibi arkadaşlar mini pekka mücadelesi var. Benim destem şu, kendim oluşturdum. Bakın hiç yenilmedim. Şöyle göstereyim desteği. Yani bu zamana kadar ki <laughs> en iyi mücadelelerden birisi diyebilirim. Yani Pekka'nın tek atması her şeye. Tabii ki de çok fena bir şey ama neyse. İki maç kaldı. Beraber maç atalım. Hem de Clash Royale videom olsun <laughs> diyerekten bu videoyu çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma şimdiden abone değilseniz abone olmayı, dilerseniz tabii ki de severseniz abone olmayı, like atmayı ve en önemlisi yorum atmayı unutmayın. Hadi maça geçelim. Evet. <sighs> Yani lav tazı falan da vardı. Süper lav tazı falan. Cadı da vardı herhalde. Yani işlerinden benim hatırladığım en iyisi bence bu. Lav tazı da biraz abartıydı ama işlerinden sevdiğim bu. Bakalım. Büyücü. Hiç, hiç bu zamana kadar bakın. <laughs> Bütün maçlarda bir kere bile büyücü görmedim. Değişik bir tercih. Kesin önüne Pekka'yı yiyecek. Allah'ın belası. Onu. Hemen şöyle arkadaşlar. Zaten tek atıyor. Şöyle bir atağa geçelim hafiften. Oo, güzel attı Pekka'yı. Hayır hayır hayır. Koruyalım. Hayır, koruyamadık. Neyse. Evet. Pekka'yı indirdik. Bunun ikinci roundu da var. Yani Pekka'nın aslında böyle küçücük minicik bir canında falan bile aşırı korkuyorum. Çünkü canı doluyor. Evet, doluyor. Bir pankek fırlatıyor, şifalı pankek. Ve dolduruyor canını. Bakalım. Biz sağdan gidelim <laughs> diyecektim. O sola yönelmiş. Sen ananı avradını. Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Yenilme gibi bir his gitti içime. Şimdi şöyle yapacağız. Ben şunu atacağım. O zaten zıplayacak. Hayır hayır hayır. Bunu biliyordum ya. Evet, şöyle ortaya doğru çekelim. Çok karıştı her yer. <laughs> Ben de bunu sevmiyorum. Hani her yerde pankekler falan oluyor böyle. Bir şey atınca görükmüyor yani, çok gıcık kapıyorum. Ben bunu bir dakika boyunca nasıl oyalayacağım? Bir de sıkıntı o. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Evet, ona izin vereceğim.
Ne yaptım ben? Hiçbir şey bilmiyorum. Yanlışlıkla bastım ya. Evet, pancake. Onlar birbirlerini aynı anda yok edecekler zaten. Az önce yanlış bir şeylere bastım. Özür dilerim. Her şey karıştı bir an. Çok kötü bir video oldu farkındayım ama atmıyorum. Zaten izleyen de yok ki. <laughs> Mete Clash'ı falan izliyorsam buradan selam söylüyorum sana. 20 saniye daha oyalarsak sıkıntı kalmayacak. Evet, ikinci maça geçeceğiz. Evet, bu maçı kazandık. Teşekkür ederim diyelim. Bol şans. Bazıları şu bıçak emojisini atıyor. <laughs> Sinir oluyorum. Neyse, evet. İkinci maçımıza geçelim. Evet. Culture mu? Nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Kültür mü? <laughs> Evet. Neyle başlayacaksınız acaba? Biz bir ateş ruhuyla başlayalım bakalım ne yapacak. Cadı. Oo, çok kritik. Cadı. Cadı. <laughs> Özelliği basabilir. Ben şuradan bir atayım. Bu arkadaş da bayağı şey olmuş. Evet, şöyle sağlam gidelim ya biz. Bas ya, ne varsa bas. Ananı. Hayır ya. Öyle de olmaz şimdi. <laughs> Tekrar yer etti ya. Neyse tamam, dur bir dakika. O kule bizde zaten. Evet, 2x'e girdik. <laughs> Şöyle arkadan avcıyla başlarım. Ağır giden kartlara bayılıyorum arkadan bırakmaya. Biriktirmek için çok güzel bir imkan bizim için. Boş konuşuyorum biliyorum ama izlemeyeceksiniz zaten. Onu bırakacağım, öldürsün. Şu arkadan hafifçe bir başlayalım ya biz Pekka'yla. Bakalım ne olacak. Oo. Az önce Pekka eritti mi bilmiyorum ama gördünüz. Büyük ihtimal onu durduramayacak. Ben de şuradan okları atalım ve <laughs> emojinin sahibi olalım. Evet. 10'da 10 win. Ah.
Yeni emojimizi de aldık. Ayna mücadelesi geliyormuş. Şu flamalar da güzel aslında ya. Seviyorum ben flamaları. 80 varmış. Bendeki flamaları size göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bakın bunlar var. Böyle. Ben şöyle de seviyorum bakın. Bir Pekka arkaya da şu pembe şey. Daha güzel gözüküyor böyle. Hoş. Böyle rozetler falan varmış. İşte yeni şeyler gelmişti, göstermiştim. Hemen bir emojimize bir bakalım ifadelerden. Bir dakika, nerede ifadeler? Neredesin, neredesin? Hangisini yerine alalım? Şu çok masummuş. Bunu yerine alayım. Evet, mükemmel. Yeni ifademizi de aldık. Bakın arkadaşlar, seviyeme bakın. 77.000. Böyle bir 2400-500 falan TP kaldı. Ben zaten 75.000 yapınca 2000 daha gelecek. Şöyle 75.000 yapınca 14 seviye olacağım. Onun için de video çekeceğim. 4-5 sene sonra falan ilk defa 14 seviye olmuş olacağım. Artık yeni şampiyon açacağız. Yani bayağıdır eski hesabım çalmasaydı olacaktı ama. Böyle ben kesinlikle şövalyeyi istiyorum. Çok güzel desteler var aklımda. Bakacağız falan. Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sadece yorum yapmayı unutma. Sadece yorum istiyorum. <laughs> Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.